Yedi düvel. Bugünkü programımızın kelimesi yedi düvel sevgili dinleyiciler.
Yedi dübel de olabilir sonuçta, dübel e, duvara bir takım vidasal durumlar için gerekli bir şeydir.
Evet, duvara çaktığımız bir plastiktir sevgili dübel. Yedi dübel her işimizi çözecektir sevgili dinleyiciler.
Yedi dübele kadar.
Yedi dübele karşı. Vidalamamız yedi dübele karşı sevgili dinleyiciler. Evet, saatlerimiz altı otuz. Ne diyor bu adamlar ee, diyebilirsiniz. İşte sebebini öğrendiniz sevgili dinleyiciler. Saatlerimiz altı otuz.
Aynı zamanda İngiltere'deki şu referanduma da e, bir tık bakıyoruz. Ne oluyor bunlar A B'den çıkıyorlar mı? Onlar çıkıyor, kim giriyor? Biz mi giriyoruz, onlar mı çıkıyor gibilerinden.
Hadi biraz sen çık, biraz biz girelim. <laughs>
Hadi hadi tık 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 şeklinde bir durumumuz söz konusu.
Evet ya, İngiltere'de girdi mi bir yerden çıkmak bilmiyor, Allah kahretmesin.
Maalesef.
Sırada bir sürü insan var. Pardon, bir sürü ülke var. Ee, evet, İngiltere'nin bu Brexit referandumunu konuşacağız. Bugün masaya yatıracağız. Bu konu bugün ana konu.
Sakin olayım mı bu konuda Erdil?
<laughs> Çok sakin ol, ana konumuzdan bir tanesi bu olacak ama öncelikle e, bugünün tarihini bir verelim sevgili dinleyicilerimize. Sevgili dinleyiciler, bugün unutmayın yirmi dört Haziran iki bin on altı Cuma, Power F M'de saat sıfır dokuza kadar sizlerle birlikteyiz. Ve e, Trafest'i de başlatmak üzere start veriyoruz ama millet uyuyor, Allah kahretmesin.
Skandal, rezalet.
Yani biz o kadar start verelim, kimse e, iplemesin, gelip de burada e, festivale falan başlamasın, trafiği tıkamasın.
Günün en erken çalışmaya başlayan haber ajansı Cenk Erdem Haber Ajansı'nın bir haberi var.
C H.
İngiltere çaya süt katma konusunda referanduma gidiyor.
Evet, bu da Cıvıkır üzerinden paylaştığımız, biraz sonra eğer unutmazsak Facebook üzerinden de paylaşacağımız e, sevgili haberimiz.
Evet. Onu unutursak bazılarımız tokat yiyecekler. T-exit sonuçları olumsuz çıkarsa İngilizler çayı sek içecek or limonla kıtlayacak.
Bu arada Krav Maga'ya gidip geldikten sonra asla tokat falan yemem, onu söyleyeyim.
Wing Chun Krav Maga'nın ağzını burnunu kırar, onu söyleyeyim de.
Krav Maga en delikanlı spordur. Pardon, spor bile değildir. Neyse. <laughs> Neydi? Ee, bir daha okuyalım şu cıvıkırı.
T-exit sonuçları eğer olumsuz çıkarsa İngilizler çayı sek içecek or limonla kıtlayacak.
Ha, T-exit, evet.
Yani çaya süt katmak saçma ve bunun e, referanduma götürülmesi bence çok başarılı bir hareket e, Cameron tarafından.
Bence de, ama ben e, sütün çayda kalması, sadece İngiltere'ye mahsus olmak üzere kalması taraftarıyım. Yani sütten ayrılmak isteyenleri tasvip etmiyorum.
Çaylı süt bir insansın.
<laughs> Hayır ya, çaylı süt insan değilim ama orada bir iki kere içmiştim, fena değil. İngiltere dışında çok rezalet bir şey oluyor sevgili dinleyiciler. Ne yapıyorlarsa o çaya.
İşte yok hayır bir şey yapmıyorlar da sen görgüsüzsün.
Öyle mi?
Tabii.
Aa. Saatlerimiz altı kırk üç sevgili dinleyiciler. Power F M'desiniz ve şöyle bir dünyada neler olup bitmiş e, magazin, magazout e, gibi bir takım söylemlerle karşınızdayız.
Serena Williams sahnede şarkı söylemiş.
Serena Williams bu Selena Gomez değil mi?
Serena Williams tenisçi.
Ha? <laughs> Allah Allah.
Evet, Wimbledon ya da ben buldum e, tenis turnuvası öncesinde.
Sen buldun tenis turnuvası.
E, Şarkı karaoke yapmış. E, demiş ki yani ben bir iki sene sonra tenisi bıraksam da şarkıcılıkla kariyerime devam edeceğim. Beyoncé ile feature ederim.
Ee, yani ama karaoke yaparak da bir mesaj göndermiş. Yani sizin yaptığınız da aslında karaoke'den başka bir şey değil. Playback çalıyor ve üstüne şarkı söylüyorsunuz falan gibisinden bir şeyler yapmış olabilir mi? Mesaj var mı yani içerisinde?
İçerisinde mesaj yok fakat Lindsay Lohan bambaşka biri oldu diye bir haber var beni e, ilgilendiren.
Allah Allah. Bir anda haberden habere zıplamak adlı e, bir söyleme gir- girdik.
Lindsay teyzemiz e, milyarder Rus iş adamının oğluyla Egor'la e, beraber olduktan sonra e, bambaşka biri olmuş.
Yani bambaşka derken?
Yani eskiden e, bana iş yok mu, e, bana kariyer yok mu, şu şeyde rol verin derken artık gerek duymayıp sadece tatil ve sevgisine odaklanmış.
Aa, ne kadar güzel, bambaşka bir insan olmak için sürekli tatil yapmak gerekiyor.
Yok bir tane İngiliz iş <laughs> şey aman Rus iş adamının. Game of Thrones oyuncuları maaş tahtına oturamadı.
Evet, Game of Thrones oyuncuları böyle o en iyi beş oyuncusu. Yani en çok, en önemli, pardon öyle diyelim. <laughs> Çok demeyelim. En önemli beş oyuncusu pazarlığa mı oturmuşlar, ne yapmışlar?
Demişler ki ajan şimdi e, böyle böyle e, bu kadar sezon oldu.
Kime diyorlar bunu şimdi?
Hani bizim paralar bir beş yüzer bin dolar alsak mı bölüm başı?
Ha, böyle bir bunların bir kendine güvenleri falan gelmiş yani.
Bir havalara girmişler. E, bölüm başı beş yüz bin dolar da az değil.
Ee, e, patron ne demiş?
Patron demiş ki yani olmaz.
İstiyorsanız gidin başka dizide oynayın.
Yani senariste söylerim e, sizi süründüre süründüre öldürür.
Oynayacak adam mı yok?
Beş bölümde ölürsünüz ama öldürürsünüz.
Ee,
Onlar da demiş ki ama ajan yani biz iki bin dört senesinde Friends dizisinden Jennifer Aniston'un birer bir milyon dolar aldığını biliyoruz.
e, sizin yerinize bu sizin yerinize bu diziye beş tane kereste koysam onlar da oynar bu rolü demiş midir patron?
Öbürküler de
Yani bence demiştir.
dememiştir. E, zira e, o kendi kereste olur o zaman hani senin gibi.
Ee, sonuçta kaç para alıyorlar yani şimdi netçe?
E, beş yüz bine e, imza attığı konuşuluyor ama henüz net değil Erdillo.
E almışlar işte beş yüz bini, daha ne?
Canım konuşuluyor da.
Aha, konuşuluyor. Anladım.
Hala şu an biz bunu konuşuyoruz, onlar da onu konuşuyor. dört yüz yirmi yedi.
Allah Allah. Bizim aramızda da konuşuluyor. Saatlerimiz yedi altı, beraberlik için bekledik ama olmadı sevgili dinleyiciler. Bu kez saat dakikayı bir farkla yenmiş durumda. Yayına girizgahımız itibariyle. Horozumuzu duydunuz. Bu stüdyomuzda bir uzman olduğunun e, göstergesi. Horozumuz sadece uzmanlarda e, ötüyor. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Uzman koktu burası diyorsun.
Evet. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Şimdi bugün cuma e, günü olduğu için yeni filmlerimiz var.
Yeni filmler var tabii tabii tabii.
Mesela Kurtuluş Günü. Yeni film diyoruz ama e, eskisinin temcit pilavı halinde önümüze tekrar e, neydi?
Evet. Salvasyon Day mi? Salvasyon.
Independence Day.
Aa, Independence Day. O bağımsızlık günü olur ama.
Hatırlarsın sen de yaşı itibariyle.
Ee, yo yani hatırlarım tabii de seyretmiş olsaydım, seyretmediğim için hatırlamıyorum.
Seyretmişsindir muhtemelen. Tam senin yaşıtlarının e, o yaşlarda vay uzaylıya bak dediği bu e, şey yok muydu sinekte oynayan?
Ney? Kimdi?
E, böyle uzun boylu, böyle dudakları böyle e, iki metre üç metre.
<laughs> bir, bir dudağı yerde bir dudağı gökte mi?
Heh.
Ee, şey mi? Brody mi? Ne? Adrien Brody mi?
Jeff Goldblum.
Ha. <laughs> Evet, e, doğru. Şeyde de oynamıştı o. Neydi?
Evet.
Dinozorlarda da oynamıştı.
Bu filmde yine oynuyor. Bu filmde uzaylılar vay siz bizi ilk filmde yenersiniz biz sizi ikincisinde yenemez miyiz gibilerinden yine dalıyorlar ve yine Amerikalılar sağ olsun dünyayı kurtarıyorlar.
O zaman bu film e, sırf uzaylılara bir şans vermek için, hadi rövanş tamam peki gelin rövanşını çekelim sonra mızıkacaksınız saatlerce falan deyip <laughs> o yüzden çekilmiş.
Uzaylılara bir meydan okuma.
Ne oluyor filmde? Yine Independence Day'de e, uzay saldırısı, uzaylı saldırısı. dört Temmuz.
Bugün Cuma, bütün vizyona giren filmlerden bahsediyoruz.
Ha doğru, pardon.
Uyan, uyan da gel.
Aa, özür dilerim. Hocam her şeyi eleştirmeyin.
Kördüğüm adlı bir başka filmimiz var. Maggie's Plan. Komedi, doksan iki dakika kendisi ve e, kördüğüm şeyler beni pek memnun etmedi.
Ee, bunu yapmamanızı ümit ederek bekledim ama bir türlü o ümidim gerçekleşmedi.
Ya ya.
Brexit.
Greta Gerwig, e, Ethan Hawke oynuyor.
Ee, evet.
Bakacağız.
<laughs> Uyuma hocam.
<laughs> Ezik.
Evet, neymiş?
Yok tamam bu kadar.
Sıradaki.
El Americano, The Movie.
Yine mi Americano?
Süper Papağan tabii.
Bu Americano George Clooney'nin yönettiği o süper dandik film vardı. Onun devamı falan olmasın sakın.
Değil, değil.
Ha, iyi Allah'tan.
Tamamen bambaşka bir animasyon.
Ha, animasyon anladım. Başka var mı?
Bir tane daha var. Ee, Bekleyiş. Bu da İtalyan yapımı bir film.
Eyvah. Il Beglio.
Ee, Juliette Binoche hatırlarsın.
Ee, yani ismen hatırlıyorum. Görsem tanımam.
Görsen de tanırsın. Ee, zira şaşkın bir şekilde kameraya bakmış afişte.
Biraz yaşlı bir teyzemiz olsa gerek şu an itibariyle.
Ee, kısmi diyelim hadi.
Neyse onu da önümüzdeki hafta konuşalım isterseniz hocam.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hadi bakalım.
Bu hafta yine filmlere e, açız. Yani doyamıyoruz bir türlü.
Bu hafta yine filmsiziz. Çay Bahçesi.
Son derece önemli e, haberlerimizin bulunduğu bir şöyle e, minimal tur yapalım mı Cenk'im, ne dersin?
Yapalım zira bir yatırım dahisi bize on tane altın tavsiye vermiş.
Yatırım gurusu diyebilir miyiz?
Olmaz. Dahisi diyebiliriz ancak.
Adamdan bahsetmeliyiz diyorsun.
Şöyle demiş kendisi, şahane bir şirketin hissesini iyi bir fiyata almak, iyi bir şirketin hissesini şahane bir fiyata almaktan daha iyidir.
Hmm. Hmm.
Şimdi tabii adam yatırım dahisi olduğu için biz ezikler bunu anlamıyoruz.
Bunu hızlı söyleyebilir mi? <laughs> Hızlı ve duraklamadan tek nefeste söyleyebiliyorum.
Yok canım, adam herhalde yazılı röportaj verdiğinden ki Allah.
Ee, şöyle bir cümle kurayım demiş.
Bizim yatırımlarımız değişim yokluğundan kâr eder. Bir sakız şirketine yatırım yaptığımızda bu firmanın internetteki gelişmelerinden etkilenmeyeceğini biliriz.
Burada kafiye oturmamış, vezin de tutmamış, e, <laughs> olmamış yani.
Tutmamış ama yine bir e, herhangi bir şirket ismi olmadığı için biz yine e, Melül melül bakıyoruz maalesef.
E, ne yapacağımızı bilmiyoruz. <laughs> Hala ne yapacağımızı bilmiyoruz. Altıncısı bence en iyi şeydir. Yani sona doğru saydıysa.
Bence adam o yüzden dahi, yani hakikaten hiçbir şey söylememiş hala.
Geriye doğru saydıysa en sonuncusu en iyi e, seçenektir. Onu öğrenebilir miyiz Cenk'im?
Hisse alacağım zaman bir aptalın bile yönetebileceği kadar mükemmel şirketlerden almaya çalışırım.
Allah Allah.
Burada aklıma bir şirket geldi.
E, Amerika'nın yüzde yirmisine giremeyecek başlıklı bir haberimiz var Cenk'ciğim.
Aynı adam mı?
Hayır, bu adam bilmiyorum yüzde yirmisine yüzde otuzuna girebiliyor mu? Ama bir teyzemiz, e, grafiti sanatçısı, Amerika Birleşik Devletleri'nde böyle e, gayaların üzerinde doğa yürüyüşü yapıyormuş. Önemli yerlerde, işte e, korunmuş alanlarda sanırım. E, oralarda yürüdüğü kayaların üzerine de grafisi, grafiti sanatını icra ediyormuş.
Neyle? Yağlı boya, or, tebeşir, or, what?
İşte ne bulursa yani şurada şu an benim e, resimde gördüğüm kadarıyla ispirtolu <laughs> boyayla bir şeyler yapıyor. O beyaz tahta kalemleriyle bir şeyler yapmaya çalışıyor.
E ne güzel, güzel bir hobi bence.
Fakat e, Amerika Birleşik Devletleri oradaki halk senin gibi düşünmüyor.
Gezdiğimiz her yeri boyayalım.
Zira kendisini mahkemeye vermişler. Amerika'nın yüzde yirmisine giremeyecek. Yani hiçbir doğal parka giremeyecek. Yasaklanmış tamamen. Ee, tabii nasıl bunu engelleyecekler? Bütün doğal parkların etrafına bekçi mi koyacaklar bu teyzemizi tanıyan, onu bilemiyorum.
Eskaza boyar falan diye mi?
Eskaza değil yani, böyle bunun cezası olarak artık sen buralara giremeyeceksin. Bu da Amerika'nın yüzde yirmisi tutuyor. Ee, geri kalan yüzde seksende ne yapıyorsan yap demeye getirmişler anladığım kadarıyla.
Canım bu kadın tuval alacak parası yoksa e, milli parklardaki kayaları boyayamayacak mı?
Ha, bunu yapacaklarına ona tuval alsınlar e, diyorsun.
Tabii ki.
Teyzemiz de benim yaptığım vandallık değil, ben bir sanatçıyım, bu bir sanat ve ben de sanatımı icra ediyorum falan şeklinde söylemlerde e, bulunmuş.
Deminki amcamızla bayağı bir benzeşiyor. Yani hiçbir şey yapmadan uzunca bir süre.
Bence bu deminki amcamızın e, resmini bir duvara güzelce çizdikten sonra onun aldığı hisselerle evlenip güzelce yaşayabilirler.
Onun resmini ona gönderelim. Teyzemiz güzel mi?
Evet, aralarını yapalım diyorsun. Bu sevgili hariçten gorgonumuz yine bize güzide haberler göndermiş Cenk'ciğim.
Sabah sabah.
Bilmem haberin var mı?
Var. Ee, zaten e, öncelikle bana geliyor burada. Ben damgayı basıyorum, imzayı atıyorum.
Ha.
E, iki tane de paraf var, onları vuruyorum.
Bu üç kat, e, üçüncü kattaki hanımefendiye götürün önce dedikleri sen misin?
Evet, o benim.
<laughs> Anladım. Evet, e, bakalım neymiş haberimiz.
Brangelina çiftinin evliliği tehlikede.
Vay, Brangelina çifti, Brexit falan gibi böyle bir şeyler.
Tehlikede derken birileri e, hemen boşanacaksınız diye.
Hayır yani e, sağlarına sollarına bakmadan yürüyorlar, oraya buraya çarpacaklar anlamında olabilir.
Çifte yakın bir kaynağa göre İngiltere Lordlar Kamarası'na girmek isteyen Jolie, Pitt'le ortak mülkleri Miraval Malikanesi'nin boşaltılması için uğraşıyor.
E, niye başkasının kamerasına <laughs> girmek istiyorum? Angelina Jolie.
Üstelik de koca malikaneyi boşaltıp kameraya girecekmiş. Deli mi ne?
Allah Allah, Angelina Jolie iyice kafayı yedi sevgili dinleyiciler.
Brad Pitt ise yorgunluk attığı ve kendi pembe şarap markasının üretimini yaptığı Fransa'daki bu malikaneyi satmak istemiyor.
Yani ben olsam ben kendi pembe çorap e, şeylerimi üretsem kesinlikle sattırmam.
<laughs> Pembe çorap. Pembe çorap ürettiği malikane mi? Dur orayı bir daha bir şey yapalım bakalım. Biraz enteresan bir kısım. Çünkü e, pembe çorap üretirken stres atan ilk insan
Bir de malikanede niye pembe çorap üretiyorsun?
<laughs> e, Malik mi üretsin?
Yaşıyor. Brad Pitt ise yorgunluk attığı ve kendi pembe şarap markasının üretimini yaptığı Fransa'daki bu malikaneyi satmak istemiyor.
Allah Allah.
Ben olsam ben de satmam.
Yani sen git bütün şeyde e, Amerika'da filmlerde milimlerde yorul. Ondan sonra yorgunluğunu götür Fransa'ya at. Allah Allah.
Demek ki pembe çorap fetişi başka bir şey. Ben e, burada Brad Pitt taraftarıyım.
E, Brangelina e, çiftinin Brad Pitt tarafında mı yer alıyoruz?
Evet, bence ayrılsınlar yani Brexit. Ondan sonra bu ikisi ne yapıyorsa yapsın.
Brad Exit.
Yeter ki benim hayatımdan çıksınlar.
Ama yani sekiz on tane çocuk var. Onları ne yapacaklar? Yani şimdi bir onları tek başına Angelina'ya bırakırsan e, Lordlar kamarasına falan giremez.
Onlar, onlar kendi başlarına hallederler. Bunca yıldır bu ikisiyle yaşadılarsa onlar e, bundan sonra hayata hazırlar.
Bir de yani başkasının kamarasında gözü olan bir kadınla Brad Pitt ne yapsın?
Evet yani git Amerika'ya falan.
Hayret bir şey. Ani bir gelişmeyle saatlerimizin yedi kırk biri gösterdiğini öğrendim Cenk'ciğim.
Evet normalde yedi otuzlarda falan takılıyor olacaktık.
<laughs> Şu an öyle olması gerekirdi. Sevgili dinleyiciler, Power F M'de sevgili müzik dilberimiz bizlere e, müzik dünyasından taşıdığı çeşitli haberler, dead kodlarla stüdyomuzda olacak.
Karınca gibi değil mi?
Evet.
Power T V konserler serisinde bu pazar yirmi birde Sade Bring Me Home Live iki bin on bir konserini izleyebilirsiniz.
Tabii bu e, dead code değil, bu e, bir duyuruydu.
Teşekkür ederiz.
Şimdi dead kodlar geliyor. Bakalım. Evet.
Beyoncé yeni albümü Lemonade'i yayınlamasından yaklaşık iki ay sonra ilk video klibini yayınladı.
Halbuki Lemonade ilk albümü ismi olabilecek bir e, şey.
Evet yani limonata satıyorum.
Yani insan önce limonatayla başlar.
Albümün hit şarkılarından biri olan Sorry'e siyah beyaz bir klip çeken Beyoncé, klibinde ünlü tenis yıldızı Serena Williams'a da yer verdi.
Serena Williams hangisi?
<laughs> Sorry, no Williams. Serena Williams teyzem demin işte program başında bu Wimbledon'ın e, girişinde karaoke yapmış ya.
Ha.
Oradan işte oraya doğru yürüyor. Beyoncé de diyor ki Serena'cığım sen yıllardır benim komşumsun, kardeşimsin.
E, sen bırak şu karaoke'yi de gel benim klibimde kendi işini yap, tenis oyna.
Sen de buradan yürü.
Sen anca onu yaparsın falan gibisinden bir söylem mi acaba?
Yok sen tenisi bırak da artık yaşlandın e, bu işlere gir diyor.
Ha, kıskançlık değil yani.
Yok.
Hmm.
Klibi izleyenler Williams'ın tenis yeteneği dışındaki yeteneklerini görünce hayrete düştü.
Neymiş o tenis yeteneği dışındaki yetenekleri?
Yani o raketle neler yaptığını görünce inanamayacaksınız gibi bir yetenek.
Kim bilir Neler çektiler klipte.
Gwen Stefani'nin sevgilisi country şarkıcısı Blake Shelton üstsüz görüntülenemiyor.
Allah Allah, adamı niye üstsüz görüntülemek istiyorlar?
Hayda.
Deli midir nedir bu magazinciler?
Hayır yani adam da istiyor ama olmuyor. <laughs> Vampir.
Allah Allah, üstsüz görünmüyorum.
Geçtiğimiz günlerde verdiği bir röportajda beni asla üzerimde bir şey yokken göremeyeceksiniz diyen Shelton iddiasını kanıtladı. Geçtiğimiz
Aferin, e, delikanlı adam iddiasını kanıtlayan adamdır diye düşünüyorum.
gün sıcak havadan bunalan Shelton havuza girerken tişörtünü çıkartmadan suya dalması magazincileri şaşırttı.
Peki magazincilerin adamın evinde havuzunun <laughs> kenarında ne işi var yani, onu da anlamış değil.
Bir de yani tişörte dalıyorsa amcamız Ayucan mı?
<laughs> Sanırım Ayucan, bakalım.
Shelton yaklaşık on beş kilo vermesinin ardından hala göbeğinden ve göğüslerinden rahatsız olduğunu belirtmişti.
Yani on beş kilo, yani şu an Ayucansa on beş kilo vermeden önce neydi acaba falan diye bir e, düşünesi geliyor insanın.
on beş kilo az buz değil. Evet.
Az buz bir rakam değil. Buna rağmen hala göbek ve e, göğsünden şikayetçi bir insan. Yapma böyle e, Blake Shelton.
Yapma bunu Blake. Blake bunu yapma.
Saatlerimiz sekiz sıfır altı sevgili dinleyiciler. yirmi dört Haziran iki bin on altı Cuma gününde sizlerle birlikteyiz. Hafta sonunun ilk iş gününde karşınızdayız ve sadece biz değil, karşımızda bir insan var. Sevgili Cenk, hoş geldin Cenk.
Hoş bulduk. Öncelikle bana insan demenizden dolayı duyduğum mutluluğu ben de size insan diyerek sizinle paylaşıyorum.
Çok teşekkür ederim. Genelde sana ne derler?
Yani Deranzo, e, Münih falan diyorlar.
Ama Deranzo da insandır. <laughs> Cenk'ciğim peki nasıl gidiyor ailevi e, tartışmalar?
E, güzel. Annemle e, görüşme yaptım. Dedi ki oğlum dedi yanlış bilmenin en büyük sebebi e, acele ediyorsun dedi.
Ama anne yanlış bilmek diye bir şey yoktur deseydin.
Çünkü e, yani acele ediyorsun, acele ağaçtır, meyvesi pişmanlıktır dedi. O yüzden dedi sen,
Annene bir Deranzo geldi.
o yüzden dedi acele etme, e, zamanını iyi kullan. E, seni ne kadar sıkıştırırlarsa sıkıştırsınlar, sen istediğin kadar süre düşün dedi.
Bir de sana dikkatlice bakıp surat felakettir demiş. Ee, öyle bir şey duyum aldım. <laughs> Doğru mu Cenk?
Yok surat felaket dedi. Yani o yüzden biraz bakım falan.
Anladım. Hazırsın anladığım kadarıyla. Biraz keyifli bir yarışma olacağı benziyor bugün.
Hazırım. E, dance first, think after demek istiyorum. Benim hayat mottom bu.
<laughs> Anlıyorum. Evet, <laughs> madem figürlerini tamamladın o halde hemen yarışmamıza geçelim. Sorumuz şöyle. Çanakkale'nin Karabiga ilçesi kıyılarında amatör dalış yapan bir ne grubu denizden yirmi yirmi beş metre açıkta bir antik kenti görüntüledi?
Hmm, şimdi kolay bir soru değil.
Sorunun kendisini okumak bile zor yani, bırak e, cevaplamak.
Nerede neyi ne yapmışlardı?
Yani Çanakkale'nin Karabiga ilçesi kıyılarında amatör bir e, grup ama ne grubu olduğunu bilmiyoruz, onu soruyoruz.
Hmm.
E, bunlar dalış yapıyorlar.
Hmm.
Ve yirmi yirmi beş metre açıkta bir antik kent <laughs> görüntülüyor, görüntülüyorlar.
Ama e, cevap soruda dalış grubu.
Ne grubu? Hayır, soruda cevap e, olur mu olmaz mı onu bilmiyorum ama ne grubu olduğunu soruyoruz. Hemen acele etme. İstersen Huşevni'lerde belki aklını çelecek başka şeyler olabilir.
Tamam, ben kararımı verdim ama ha pardon, acele etmiyorum.
Evet. A müzik grubu.
Değil.
Niye olamaz mı?
Olamaz. Müzik grubu çünkü kendi esnasında o çalarken kendi esnalarında e, şeydirler, mütemmimdirler.
Olabilir. Kendi esnası. B <laughs> oturma grubu.
Oturma grubu. E, üçlü, ikili, tekli.
Olabilir. Ee, yani bilmiyorum nasıl bir şey.
Bakalım diğeri.
Peki. C dalgıç grubu.
Dalgıç grubu. E, dalış grubuyla benzeşiyor. E, D'ye bakacağım. Dalış grubu değilse bakacağız.
Ve D okuma grubu.
Okuma grubu.
Hmm.
Evet.
Şimdi sanırım biraz e, şey oldu değil mi?
Oldu yani dalgıç grubu gibime geliyor ama e, bunun şaşırtmacı olduğundan da neredeyse eminim. E, o yüzden
Hakikaten çok emin bir insansın. E, müzik grubu, oturma grubu, dalgıç grubu, okuma grubu.
oturma grubu diyorum çünkü hani otururken aa bu ne burada, e, ne o, bak şurada baca gibi bir şey var falan derken e, görmüş olabilirler.
Dalgıç grubundan vaz mı geçtin?
Dalış grubuydu benim cevabım ama onu bulamayınca oturma grubu diyorum.
Ee, anladım peki. Oturma grubu. Son kararın mı?
Evet, son karar.
Maalesef doğru cevap dalgıç grubu olacaktı.
Dalgıç grubu işte dal, yani dalış grubu ama.
Evet. E, tamam işte yani olmadı. Yanlış cevap verdin.
Ama aynı şey.
E, ol, tamam işte aynı şey madem niye onu işaretlemedin?
E ama dalış değil.
Yani senin de kafan karışmış Cenk. Merhabalar sevgili dinleyiciler. Saatlerimiz sekiz on sekizi gösteriyor Power F M'de ve işte Suffocated Press Haber Ajansı'nda sizlerle birlikteyiz. Sevgili Cevval muhabirimiz Cenk şu an İngiltere'de bizlere Brexit'le ilgili son ya da ilk değerlendirmeleri yapacak. Cenk'ciğim merhaba.
Alo.
Nasılsın Cenk'im, doldurdun mu sandığı?
Ne yapalım ya, sandıkları doldurduk. Şimdi de saya saya bitiremiyoruz ya, hala sayıyoruz.
Çok mu oy kullanmışlar ya? Bir kişi bir tane kullanmıyor mu?
Bir tane kullanıyor da e, gene sayması zor. Yani e, sayıyoruz, e, ediyoruz, sonra bir daha sayıyoruz falan.
E, niye? E, yani o kadar sonuç.
E şimdi ben sandık görevlisiyim yani. Ondan sonra hani ona göre e, ne yapalım, bir daha sayalım mı, yok saymayalım falan filan gibilerinden.
Yani sonuçta görev vermişler, yapmak zorundayız diyorsun.
E şimdi bir de e, tabii pound da bayağı bir düştü bu arada. E, o bilgiyi de sana vereyim. Pound alacaksan tam zamanı.
Niye e, ayrılıyor musunuz Avrupa Birliği'nden?
Ayrılacağız gibi duruyor.
Allah Allah, hani sen yok ayrılmayacağız, ben istemiyorum, oyumu tam tersi yönde kullanacağım diyordun.
Ya. Yani işte orada başka başka oyunlar var. Bir sürü lobiler var. Ee,
Sen ne yaptın, oyu nereye verdin?
ben onu söyleyemem. Şimdi sandık görevlisiyim ama birkaç saate e, bu görevim bitince açıklarım.
Aa, anladım yani senin oyun bizim için çok önemli Cenk.
Eyvallah kardeşim.
<laughs> Yani netice itibariyle bu iş bitti diyorsun.
E, yani buraya kadar tamam.
Buraya kadar Avrupa,
Bence böyle yani şu an çıkan sonuçlara göre böyle.
Avrupa Birliği'nden ayrılma. Neyse olsun, hayırlısı olsun Cenk'im ya, önemli değil. Ben e, pound alacağım birazdan. İyi diyorsun yani şu an almak.
Al al al. Yani sen üç dört pound al. Senin paran ona yeter herhalde.
iki poundluk param var.
Ee,
Cenk'im e, haberimiz var mı başka? Yani bu
haber var tabii, var, olmaz mı?
yani çünkü sandık görevlisi aynı zamanda senden haber beklemek biraz zor ama olsun.
Yok yok. Ee, şöyle bir haberim var. Ee, karanlıkta telefon kullanmak geçici körlüğe mi sebep oluyor?
Geçici körlük. Allah Allah.
Ha, çünkü bizim buralarda iki tane hatun e, şey yapmışlar, gece vakti telefonlarını açıp böyle tek gözle ne oluyor ne bitiyor, WhatsApp'tan biri bir şey mi yazdı falan diye bakmış. Şak orada o gözleri, o ışık geçici kör etmiş.
A- gözleri ışığın gözü alması dediğim böyle bir şey olsa gerek.
Aynen öyle kardeşim, ama ben de dedim ki yani hani şimdi sen o zaman bunun parlaklık ayarı var, sen bunun dibine kadar köklersen bu gözüne floresan yakmakla aynı şey dedim yani.
Hiç. Peki e, niye gece vakti e, saatlerce şey yapıyorlar e, bunun doğru? Bir de geçici olduğunu nereden biliyorlar?
Ya işte sevgilim yazdı mı, sevgilim eve gitti mi, eve dönünce ben geldim bebeğim yazdı mı falan gibilerinden yani.
Peki e, geçici olduğunu nereden biliyorlar? Geçmiş mi ki?
Yok, geçici bu. Bu bak yani şeylere baktılar, irislere mirislere.
<laughs>
Ondan sonra o tabakalarda hani bu geçici yani geçiyor gibi gözüküyor zaten orada.
Anladım. E, oldu kardeşim, yani ne yapalım? E, telefonla konuşma, e, kullanma konusunda uyaralım arkadaşlarımızı. Telefon...
Yani telefon zaten kulak içindir, göz için değildir. Bunu da buradan e, kamuoyuna hatırlatayım.
<laughs> Esprileri yine Cenk'im yani o kadar
<laughs> İyi kardeşim, hadi ben saymaya geri dönüyorum.
çok...
Bakalım bu e, bu teksitten e, şey yapacağız.
Benim için de bir kere say Cenk'ciğim. E, aferin.
Tamam. Sen pound almayı unutma. Aldın aldın.
Seninle gurur duyuyorum. Gurur duyuyorum.
İyi. Tamam. Hadi kardeşim.
Bu şarkıda uyguladığım aşırı figürlerden dolayı figür aşımına uğramış olabilirim Cenk'ciğim.
Olabilirsin evet. Bu konuyla ilgili bir referandum yapman lazım.
Ee, sevgili dinleyiciler, saatlerimiz sekiz otuz yediyi gösteriyor. Ee, bu güzide Cuma gününde Power F M'de sizlerle birlikteyiz. Gorgon kızımız gurbetten haber getiren bir e, güvercin misali e, stüdyomuza konmuş durumda Cenk'ciğim.
Nereden ne getirmiş?
Bakalım.
Bisiklet turuna çıktı, değişik bir engelle karşı karşıya kaldı.
Yine bisiklet turuna çıktı, çıkı çıkı yaptı falan gibi bir haberle gelmiş.
Evet, yani bu kim bilir e, Gorgon kızımızın kaçıncı bisiklet turu haberi, öyle değil mi?
Yeah.
Bir tanesi de kangurular kovalamıştı.
Evet, arkadan depar yaptıydı, deve kuşları gidiyordu falan.
Pardon, deve kuşu pardon.
David Souza geçtiğimiz haftalarda arkadaşlarıyla bisiklet turu düzenledi. Kaliforniyalı gençler önceden belirledikleri parkuru tamamlamak için dağ bisikletlerine binip yola çıktılar.
Belki arkadaşlarından biri düzenlemiştir. Biz bu arkadaşımızın düzenlediğini nereden biliyoruz?
Yani bence bu haber yerine işte şu lisedeki e, dört tane genç çay düzenlemeye karar verdi.
Fakat yarı yolda Davis'i ilginç bir engel bekliyordu. Bir ayı. Ayı Davis'in yoluna aniden çıktığı için Davis
İyi de bir sürü bisikletçi var. Sadece Davis'in yolunda çıkıyor. Yani bunlar hadi ayrılıyoruz arkadaşlar, saatlerimizi ayarlayalım falan mı yapıyorlar?
Ayının garezi var.
bisikletinden düştü. Korkan ayı ise olay yerinden hızlıca uzaklaştı.
Ee, bu bisikletinden niye düşüyor? Yani ayıya mı çarpıyor? Ya da çarpmamak için.
Hayır, korkuyor.
Ee, ayı korkmuş ka- kaçmış. Onu kovalarken mi düştü acaba? Gel buraya kaçma.
Ya da bana şimdi suç atarlar bu salak kendi düştü halbuki falan diye kaç.
Korkma.
Akıllı ayı.
O da olabilir.
Davis'in kaskına yerleştirilmiş kamera an be an her şeyi kayıt ettiğinden olay sosyal medyada paylaşıldı.
Evet, bu görüntüleri bir seyredip bir bakmak lazım. Yani gerçekten de acaba ayı aniden mi çıkıyor? Bu korkudan mı düşüyor? Çok soru işareti var bu haberde Cenk'ciğim.
Çok yani e, bu kadar İngiltere'de Brexit olsun bilmem ne olsun gündem darmadağın olsun bu bisiklet haberi.
Bisiklet ve e, şey ayı haberleri.
Kendisine bir uyarı şey verelim. Yaz Erdem.
Ultimatom yazıyorum şimdi.
Sevgili e, gurbetçi Gorgon.
Ey Gorgon. Bu ünlü fütürist var Cenk'ciğim, bilmem bilir misin? Michio Kaku.
Aa, ben bütün fütüristleri bilirim ama Michio'yu ayrı bir severim.
<laughs> Evet, aranızdan su sızmadığını ben de duymuştum. Kendisi bu Amerikalı e, fütürist Michio Kaku e, otuz yıl sonra insanların kişilikleri dijital hale getirilip saklanabilecek, öldükten sonra istenirse hologram halinde getirilebilecek ya da bir robota aktarılabilecek şeklinde bir e, söylemde bulunmuş.
Bunu ben çok daha önce söylemiştim hatırlarsan daha e, çevrim içi e, internetin olduğu zamanlarda.
Ha, hatırlıyorum, Uludağ'daydık.
Uludağ'daydık evet.
Böyle şöminenin kar- ka- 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 karşısında.
Evet.
Hadi gelin bakalım toplanın çocuklar, size bir şey anlatacağım demişti. <laughs>
İşte bu fütürist de herhalde onlardan duydum.
Evet, olabilir.
Ne kadar tutacakmış yani mesela senin karakterin kaç megabayt?
E, onu bilmiyorum. otuz yıl sonra o megabyte falan kalır mı artık, o kadarını e, söylememiştir diye düşünüyor, düşünüyorum.
Canım belki de K B'dir yani who knows you know sekiz yüz yirmi K B.
K B olabilir.
Bugün benim dediğin iyi kod sekiz yüz yirmi K B'ye işi bitiriyor.
Seninki sadece B'dir zaten.
K B plus negatif.
Evet.
Şimdi Prince'in gitarı açık arttırmaya çıkmış.
Allah Allah. Yani bu e, herhalde bu ünlülerin ölmesini bekliyor bazı dostlar.
Evet.
Ölse de şunu e, şeyleri, mallarını haraç mezat satsak falan gibisinden söylemler oluyor diye düşünüyorum.
Ama bekleyenler e, sonuçta muradlarına erdiler.
Geçen gün de bunun geçtiğimiz günlerde de ceketi falan satılmıştı.
E, otuz bin dolara başlangıç. Bir de otuz bin dolar da pek bir şey değil yani.
Bir şey değil yani, sıfır gitar da alırsın o paraya.
Ama rahmetli pek de hani gitar çalar mıydı dersen.
Yani bir Steve Vai değildi diye düşünüyorum.
Kim Kardashian'a yirmi yedi kilo verdiren diyet.
yirmi yedi kilo mu?
Yani öyle bir çektirmiş ki hatuna, e, yani inim inim inlemiş ve yirmi yedi kilo vermiş.
E, kaç kiloymuş ki Kim Kardashian?
Yani altmış kiloya inmek için verdiğine göre altmış altı yirmi yedi eşittir seksen yedi.
seksen yedi, evet, ilginç. Neymiş o?
Bir başka habere göre de mesela yine Kim Kardashian ve e, onun ekürisi tayfası e, sosyal medya şeyleri için böyle mesela diyet yaptım diyormuş. Bir tane marka adı verip üç yüz bin dolar civarı paraları Cebellezi, you know.
Peki e, neymiş bu diyetin özelliği? Biz de yapalım. Yani biz derken bizim e, hanımlar, e, Türk hanımları.
Ama ben daha yeni altmış kiloyum, dur ben.
E, neymiş özelliğini söyle.
Sırf karbonhidrat.
Aa ne güzel, çok sevdim. E, kadayıf, e, kadayıf diyeti anladığım kadarıyla. Kadayıf ve şöbiyet diyeti.
Değil işte o seninkinden ama başka bir sırf karbonhidrat, e, aa pardon, sırf protein diyetiydi değil mi?
Neyse biz e, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Demek ki tek bir tanesinden yiyince, yani bir tip yiyince e, diyet oluyor.
Tabii tek tip beslenme diyet demektir.
Vay be.